Ahlak. Ahlak hak taşıyan pek büyük gemi. Ahlakla çözersin tüm problemi. Ahlak ülkü dava felsefesi bir. Ahlak amentüdür talimi tekbir. Ahlak evrenseldir bütün dünyada. Ahlak yeryüzünde en büyük sada. Ahlak hal dilidir takvanın sesi. Ahlak nakşetmenin mücadelesi. Ahlak hamalda ip, katığı emek. Ahlak hudutlarda nöbet beklemek. Ahlak mücadele zulmeti rettir. Ahlak hubbul vatan gah şehadettir. Ahlak ayna olmak nefs denen sete. Ahlak yürüyüştür büyük davete. Ahlak yar kapısı keşke de getir. Ahlak pişmanlıktır. Ahlak tevbedir. Ahlak insanlığın saadet süsü. Ahlak Kur'ânî bir edep örtüsü. Ahlak özgürlüktür kula kul etmez. Ahlak vazgeçilmez, para pul yetmez. Ahlak fıtratıdır ehli imanın. Ahlak kıratıdır her Müslümanın. Ahlak merhamettir vurgun şefkate. Ahlak hutbesidir bütün ümmete. Ahlak kul hakkına örülen settir. Ahlak hür karakter ve emanettir. Ahlak hal ve dili kalbe değdirir. Ahlak hak bilmeyen başı eğdirir. Ahlak amel ister insanlık turu. Ahlakın özüdür kulluk şuuru. Ahlak adalettir ve zulme settir. Ahlak ubudiyet, ahlak sünnettir. Ahlak istikamet, denge ayetten. Ahlak salih amel, kaçış gafletten. Ahlak kalbe miraç ruhun dirliği. Ahlak öze dönmek seferberliği.
Ahlak lebbeyk sesi çağrı Mekke'de. Ahlak çay taşırken ölmek tekkede. Ahlak tevekküldür sabırlara sur. Ahlak zor zamanda sabır, hamd, şükür. Ahlak her durumda gözyaşı edep. Ahlak kalpten kalbe rahmete sebep. Ahlak huzur salan tasavvufi bent. Ahlak edebali, şamil nakşibend. Ahlak takva tacı hak yazan mısra. Ahlak fazilettir yemin var asra. Ahlak tevekkürdür bugün yarınla. Ahlak insan kalmak akledip anla. Ahlak havf ve reca teslimde denge. Ahlak büyük cihat hak yolda cenge. Ahlak kılıçtan keskin ve kıldan ince. Ahlak ubudiyettir gereğince. Ahlak ezeli yol asrı saadet. Ahlak ahde vefa samimi niyet. Ahlak insanlığın hakikat süsü. Ahlak son nefeste vuslat köprüsü. Ahlak emaneti Mevla'ya arzdır. Ahlak tadil erkan ilahi farzdır. Ahlak insan kalmak bir ömür nettir. Ahlak aşk bahçesi, ahlak cennettir.